Vücudunuza hastalık yapıcı bakteri veya virüslerden, yani patojenlerden sadece bir tanesi girecek olsaydı hasta olur muydunuz? Çoğu durumda hayır. Bir patojenin hastalık yapması için gereken miktarı enfeksiyon dozu veya kısaca ID50 dediğimiz bir sayıyla belirliyoruz. Bu elimizdeki deneklerin en az %50'sinde hastalığın oluşmasını sağlayan patojen sayısı. Mesela 2012'de patlayan MERS için o sayı gerçekten de 1. Yani bu virüsten bir tanecik bile vücudunuza alacak olursanız %50 ihtimalle hasta oluyorsunuz. SARS-CoV-2 için bu sayı 200 ila 800 arasında değişiyor. Salmonella için 1000 civarında, dizanteri bakterisi için 10 ila 200 arasında. Ama mesela enteropatojenik E. coli bakterisi için 10 milyonla 10 milyar arasında. Yani öyle kolay kolay almanız mümkün değil. Tabii ki bunlar deneysel ve ortalama değerler ve kişiden kişiye, savunma sisteminden sistemine değişiyor.